yüz birinci yıl dönümü nedeniyle burada birlikte toplanmış bulunuyoruz ve Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü kutluyoruz. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, yani e, yüz birinci doğum günümüzü kutluyoruz aslında. E, çok zor mücadelelerden sonra e, dedelerimizin, ecdadımızın e, düşmanı yurttan kovup Türkiye'de Cumhuriyeti ilan ettiği ve bu vatanı bizlere armağan ettiği, e, devletiyle, milletiyle bölünmez bütünlüğümüzü sağlamayı da bizlerin taahhüt edeceği önemli bir gün. E, tüm milletimize kutlu olsun diyorum. E, Allah nice e, yüz birleri nasip etsin. Türk devleti olarak biz çok köklü bir geçmişe sahibiz. Ama e, Cumhuriyetimizin, genç Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünde artık e, teknolojiyle, bilimle, insana yaptığımız yatırımla çok önemli başarılara imza atıyoruz. E, bugün de Gökbey helikopterin e, üretilip artık hizmete sunulduğu çok önemli bir gün. E, biliyorsunuz her yirmi dokuz Ekim'de e, Cumhurbaşkanımız bir açılış yapıyor. iki bin yirmi ikide TOGG yirmi dokuz Ekim'de tanıtılmıştı. E, iki bin yirmi üçte T G A Anadolu gemimiz e, sunulmuştu. Bugün de Gökbey helikopteri ki işte Cu-, Genç Cumhuriyet'in e, en önemli kazanımlarından bir tanesi. E, çok şükür e, bunları gördükçe millet olarak gururlanıyoruz. İnşallah bu güzel gelişmeleri çok daha i-, ötelere taşıyacak, e, ve ülkemizi, devletimizi, milletimizi layık olduğu en müreffeh seviyeye yükseltecek. E, önümüzdeki yıllarda çok daha güzel günler idrak edeceğiz. E, tüm milletimize kutlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Sağ olun.